Adamın biri vardı, suçlu zannedilerek hapse atıldı. Gece başladı dua etmeye. Gözlerinden yaş döküyor, kimseye şikayet etmiyor ama. Ağlıyor, dua ediyor sadece. Şehrin valisi dehşetle uyanıyor çünkü rüyasında tahtını ters çevirmiş. Birkaç kişi üstüne yürümüş. İrkilerek uyanıyor adam, ödü patlıyor. Kolay değil, taş bir tarafta, taht bir tarafta, kendi bir tarafta. Zindancı başını çağırıyor. Bugün diyor özel bir konuğumuz var mı? Var diyor efendim, hırsız zannıyla biri getirildi. Ağlayıp dua ediyor. Çağırın onu diyor. Anlaşılıyor, haksız yere gelmiş. Kasıt yok ama hataen adam mağdur olmuş. Bizi bağışlayın diyor. Art niyetimiz yok. Hakkınızı helal edin lütfen. Şu an itibariyle misafirimizsiniz. Vali konağında sizi ağırlayacağım. Anamdan hediye şöyle bir para var. Helal, yüzde yüz helal. Biliyorum hazineden versem almazsın, senin gibi adamları tanırım ben. Şehirde bulunduğunuz günler içerisinde başınız sıkıştıkça lütfen bize müracaat edin. Acizane vali benim, yardımcı olmak isterim. Hakkımı helal ettim, müsterih olun. Bu bir. Hediyenizi kabul ettim. Bunda da rahat olun. Almasam kırılacaksınız besbelli. Ama dediniz ki başın sıkışırsa bana gel, onu yapmam. Niye? Benim gibi bir gariban için valinin tahtını üç defa tersine çeviren Allah var. Ben başka kapı çalar mıyım?